Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Seyit'e kışkırtma yapıyoruz. Niye diyorsanız çünkü Seyit bana kışkırtma yapmıştı. Seyit şu an uyuyor. Ona tokat atacağım. Video başlamadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Mavi morfo olarak da bilinen morfo kelebek kanatlarındaki pullar milyonlarca küçük ölçeklerde ışık ve bu sayede avcılarını korkutur.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Seyit uyuyor. Tokat atacağım. Beni izleyin.
Mavi morfoyu sadece Orta Amerika ormanlarında görebilirsiniz. Bir de Konya Tropikal Kelebek Konya'ya gelmeniz için bir neden daha.
Arkadaşlar kaçın.
Konya Tropikal Kelebek Bahçesi.
Allah belanı versin. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Buradayım. Bak video çek. Oğlum sen hayırdır? Gel gel. Onun hesabını soracağım ben sana. Gel gel. Benden izinsiz bir de video çekiyorsun. Gel. Lan gel. Lan. Gel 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 gel.
Arkadaşlar.
Lan gel gel. Allah belanı versin, bir dakika bakayım şuna. Oğlum sen akıllanmayacağım mı? Arkadaşlar ne yaptı bu? Kışkırtma mı?
Arkadaşlar sakın yorumlara yazmayın.
Kışkırtma mı? Kışkırtma yaptı değil mi? Neyse arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Hadi görüşürüz, bay bay.